Her sabah hayat yeni bir umutla başlar. Biz oradayız. Her evde, her başlangıçta. Masalarda paylaşılan sohbetler, mutfakta hazırlanan lezzetler, her detay ardında bir iz bırakır. Ve biz bu izleri özenle toparlar, geleceğe taşırız. Biz oradayız. Her masada, hayatın her anında. Enfekte bir atığın özenle toplanması sadece bir iş değil, bir sorumluluktur. Biz oradayız. Her koridorda, her steril ortamda. Biz oradayız. Her yaprağın düşüşünde, doğanın döngüsünde. Ve tüm bu çabalar tek bir noktada buluşur. Her çaba bir hayale hizmet eder ve her hayal bir gerçeğe dönüşme gücünü taşır. Gürpilsan fabrikasında atıklar sadece geri dönüştürülmekle kalmaz. Geleceğe umutla uzanan yeni bir hayat bulur. Üretim hattında dönen her makine, sorumluluğumuzun bir yansıması, çalışan ellerimiz ise bu büyük dönüşümün mimarıdır.
Biz Gürpilsan'ız, düzenin, dönüşümün ve daha temiz bir geleceğin adanmış temsilcileriyiz. bin dokuz yüz seksen altıdan bugüne Gürpilsan olarak geri dönüşümden geleceğe uzanan bir yolculukla yanınızdayız. Hayatı kolaylaştıran, çevreyi koruyan çözümlerimizle dün, bugün ve yarın için çalışıyoruz. Gürpilsan, geri dönüşümden geleceğe.